Merhaba yol arkadaşım. Bugün denklemlerle ilgili spesifik bir şey anlatacağım sana. Eğer bilmezsen baya baya cırmalayacaksın ama bilirsen de böyle 0-6 yaş grubuna düşecek bir soru var ekranda. Şimdi senin için taşıyorum onu. İşte burada şöyle diyor soru. A ve B birer tam sayıdır. 1 bölü A eksi 3 artı 1 bölü B artı 1 1 ise A çarpı B nedir diye soruyor. Şimdi eğer fikrin yoksa soru hakkında payda eşitleyerek acayip saçmalayabilirsin. Böyle içler dışlar iki bilinmeyen denklem. Oradan yürüyebilirsin. İşte o yol yol olmadığı için orada zaman kaybetme, emek harcama boşa diye onun bilgisini paylaşacağım. Şimdi buradaki harfler birer tam sayı olduğunda, harfler birer tam sayı olduğunda şöyle bir durum söz konusu oluyor. Şimdi 1 bölü bir şeyle 1 bölü bir şeyi topladığında cevabın 1 edebilmesi için 1 bölü 2 ile 1 bölü 2'yi toplaman gerekiyor. O da 2 bölü 2 yani 1 eder diyebilirsin. Bunu başka sayılarla yakalaman mümkün değil. Bak buralar 1 bölü 1 bölü. Tamam mı? Mesela iki tane ifade varsa 1 bölü 2 1 bölü 2 eşittir 2 bölü 2'den bulabiliyorsun. Ha 3 tane olursa ihtimaller çoğalıyor. Mesela işte atıyorum 3 tane ifade olduğu zaman 1 bölü 3, 1 bölü 3, 1 bölü 3 toplarsan 3 bölü 3'ten 1 geliyor. Hatta bununla ilgili özel soru diye benim hocam YouTube kanalında bir sayısal mantık sorusu çözmüştüm. Çok güzel bir soruydu. Özel sayı diye, kurallı sayı tanımlama. DGS ALES mantık videolarında. Ama 3 sayıda şey de olabiliyor. Mesela 1 bölü 2, 1 bölü 3 ve 1 bölü 6'yı topladığında da 1 yapabiliyor. İki ihtimal var yani. Bunu 3 ile, bunu 2 ile, bunu da 1 ile topladığında mesela 6 bölü 6'dan 1 geliyor. Ama iki tane ifade olduğu zaman bunun tek bir koşulu var. 1 bölü 2 ile 1 bölü 2'yi toplaman gerekiyor ki 2 bölü 2'den 1'i elde edebilesin. Yalnız burada bir şart da var. Bu harflerin tam sayı olması lazım. Yani gerçel sayı olursa, yani reel sayı derse soruda, o zaman başka ihtimaller de oluşabiliyor. İlla ki paydaların 2 2 olması gerekmiyor. Ama bu soru tipi zaten gerçel sayıyla sorulamaz. Yani tam sayı olarak sorulması gerekiyor. Anlayabildin mi söylediğim şeyi? Ya yani şunu demek istiyorum. Cevabın 1 çıkması için burası 1 bölü 2. Burası da 1 bölü 2 olmalı. Yani paydalar 2 olmalı. <laughs> Yani a eksi 3 2 ki a eksi 3'ü salla 5 olsun. B artı 1 2. Buradan da 1'i salla öbür tarafa, B de 1 olsun. A5 B1 olur. A çarpı B de 5 çarpı 1'den 5 yapar. Bunu biliyor muydun? Ya bilmiyor olabilirsin. Eğer bilmiyor olsaydın bayağı cırmalardın değil mi? Şimdi artık öğrendin. Tak 0-6 yaşa düştü. Onu paylaşayım istedim. O yüzden bugün akşam şöyle seni bir ziyaret edeyim dedim. <laughs> Bir soru fark yaratır. Senin için güzel bir soru seçmiş oldu diye düşünüyorum. Bir sonraki güzel soruda görüşmek dileğiyle. Hoşça kal.